Ver ben alayım.
Neyse kalan artık bir daha ya. Vallahi yedi ellerimi. Daladı daladı. Sevgili arkadaşlar, hepiniz tekrardan kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Vallahi bugün akşama kadar çok güzel bir yağmur yağdı hafta sonu. Ee, akşam üzeri şöyle birazcık açtı. Ben de akşam Antalya'ya gideceğim. Akşam Antalya'ya giderken de boş gitmek istemiyorum. Ee, arkadaşım Emine bana köye gidersen köy otlarından mutlaka topla gel bana demişti. Hiç bulamazsan bana turp otu bul gel demişti. E, geçen hafta bulamadım, fırsatım olmadı. Çok geç saate kadar bahçedeydik ama fırsatım olmamıştı. Bu hafta da şöyle hava yağıştı, gündüz biraz dinlendik, biraz ev temizliği yaptık derken e, şey yaptım. E, şu bahçeden e, turp otu e, toplayacağım. Birazcık toplayabildiğim kadar şöyle. Hiç olmazsa boş gitmeyeyim diye sabahleyin Zeynep'le gönderirim. Zeynep'in e, çalıştığı iş yerinde beraber çalışıyorlar arkadaşımla. E, sabahleyin Zeynep'le gönderirim. E, şöyle bildiğim yabani otlardan da toplarım. Hani bildiğim yenilebilen. Onlarla karışık bir ot toplayalım. Onu da sizlerle beraber hem bana bir video içeriği olsun. Ee, her zamanki videolarımda diyorum ama sizler de çok seviyorsunuz ot toplama videolarını. Bazen sonunu getiremiyorum arkadaşlar videoların. Ee, şey yapıyorum. Ee, hani bazen e, pişirdiğim, e, topladığım otların pişirecek ot, olduğum otların bazen e, sonuna ilave ediyorum. Bazen ilave edemiyorum artık. Hani ot toplama videosu olarak, köy videosu olarak atmaya çalışıyorum. Yani duramadığım zamanlar bu şekilde. Birazcık da havalardan dolayı böyle bir <laughs> grip gibi, nezle gibi oldum dünden beri. Böyle bir tıkanıklık var. Ee, o yüzden böyle çok da yormak istemiyorum kendimi. Şimdi şöyle sizlerle beraber şöyle turp otumuzu toplayalım. Heh, şöyle bıçağımızı alalım. Bakın kim geliyor buradan. Anacığızım da ben tarlaya gittiydim. Yoncağızım da gelip gelir.
Ne ettin kızım?
İyi annem, iyi. Baksana şurada bir turp otu gördüm anne.
Var mı olur?
Şu şey mi?
Göbeklerini alalım onlar.
Normal deri şey turp değil mi? Bu yağlı turp.
Ha, yağlı tut.
Ha.
Sadece ne güzel baksana göbek.
Hani bazen burada bahçede olunca senin şey turplardan mı acaba zannediyorum ben, şu köklü olanlardan mı acaba diyor.
Değil. Onlardan da var da. Onlar belli zaten.
Ha, evet.
Göbeğine.
Bak şu göbeğin tazeliğine baksanız, Allah pek güzel.
Ver ben alayım.
Heh, sen arka yapraklarını şöyle alıver madem.
Şuna baksana.
Anacığım da ot toplama olunca dayanamamış, arkamdan gelmiş. Dur dedim anne, ben iki üç toplayıp geleyim, hem bir video çekeyim dedim. <laughs> Annem de ot toplama olunca da dayanamaz.
Hı, iyi etmiş. Ha, baksana ne güzel ona bak.
Heh, valla çıtır çıtır pek güzel, tazecik.
Hı.
Heh, ben şunu alayım o zaman.
Bak şu da sütlü ot. Heh.
Ya bunlardan bunlar da yerdir değil mi?
Heh, heh. Onu da al.
Yağıştan çıkamadık böyle dışarı annem. Yağmur yağdı öyle.
Hmm. Bak, endeki de çok güzel.
Yağlı turp
Bakalım şöyle bahçeyi dolaşıverelim dedik. Kaç çeşit turp otu, ondan sonra normal yediğimiz otlardan ne çıkarsa. Şunu da alsan annem, acı marul da var şurada.
Yalnız çocuklarmış da arkada.
Ha, o biraz şey büyümüş herhalde. O belki. Şurada da acı marul var. Bunu da alalım.
Şu da ısırgan otu.
O da ısırgan.
Tamam.
Ee, bunu da o, o aşotların içine bunu da karıştırırız şöyle.
Hı, hı, hı.
Kat annem. Biraz acımtırak olduğu için çok fazla kullanmıyoruz bunu türlü yemeklerin içinde.
Turpu da alayım mı? Turp yer misin?
Turp mu? Ha, gerek yok annem. Geç turp.
Sonradan buralarda oluyor anam. Tohumları yazın attığımda.
Ee,
Bize yetiyor. Bak yani orada büyümüş oluyor. Şu şeyi de alayım.
Onları ayrı alalım sonra.
Değil mi?
Karıştırmam şimdi. Bunun içinde şimdi Emine şey diye doğrayıver onu da.
Hı?
İçine doğrar diyorum. Belki ot mot zanneder de diyorum. Şimdi önce bildiğim otlar toplayalım.
Ha, o.
Tereleri ayrı toplayalım. Ayrı poşete koyalım.
Hı, tamam. Şu süt bak.
Bak bu da bu da sütlü ot. Annemin tereleri bakın. Daha hala yemyeşil maşallah maşallah.
Evet, çocuklamaya başladı.
Yapraklarını aldın mı altından şöyle şey oluyor. Ben de giderken azıcık bir avuç alayım, okulda yeriz.
Ha?
Okulda yeriz, bir avuç alayım şeyden, tereden.
Anam yenir orada. Burada bile yiyor.
Taze taze.
Yeni.
Hmm.
Götür okula.
Şunun turpa baksana. Kendi haline çıkmış orada.
Ha, kesti gibi olmuş.
Vallahi <laughs> havuç gibi çıkmış baksana orada.
Alayım mı?
Ha, dursun bakalım. Şu ısırganları da kat annem. Bak ısırgan otları da var.
Şey olduğundan şimdi ıslak olduğunu öyle mi? <laughs> Isırı bunlar da.
Ha, aynen.
Heh.
<laughs>
Emine'nin ellerini ısırsın bu.
Emine'nin ellerini ısırsın doğrarken. <laughs> Ben de öyle diyeceğimi biliyorsan benden önce dedim.
Isıra ısıra doğrasın bak.
Elime dokandı var ya, nasıl kaşındırıyor.
Hı, ısıra ısıra top şey yapsın.
Ee, şu da hardal turp. Şunun da göbeğini al annem.
Ha?
Göbeğini alıver. Alt yaprakları kart da. Şu göbek kısmını al sadece. Bak. Bak ne güzel.
Heh, yani.
Heh, bu da hardal turp.
Heh, bak ne güzel oldu.
Hı.
Tam taze yerini aldım.
Bak bir de şunu al. Şu şu çok güzel. Bak şunun göbeğini de al.
Taze.
Vallahi. Şöyle göbek kısmını. Heh, heh.
Ha.
Yapraklarını at. Heh.
Vallahi köyün nimetleri bu.
Öyle.
Gülsüm ben bu sene çok köye gidemiyorum dedi. Beni otsuz bırakma bak köye gidiş geliş dedi. İyi dedim Emine, aklıma geldiğimde ben sana toplarım dedim ben de.
Öyle. Ha.
O da böreğini, yemeğini, şeyini çok seviyor. Geçen gün götürmüştük ya, bir poşetini verdiydi, biz çok severiz dedi. Ben iki poşetini alıyorum, sen bir daha gene getir vereceğine dedi. İyi dedim, ay alayım yine dedim ben de.
O bile acaba topla dedik ki.
Seviyorlar onlar da.
Yeşillik sevilmem anam.
Ee, hı hı.
Yeşilliği herkes sever. Bak şu. Bıçak ile kesmiyordur. Heh. Şu.
Bazı yörelerde annem, e, takipçim bir, hatta geçen de söylemiştim ben bunu. Hani acı oluyor, yiyemedik e, demişti.
Turpoduna.
Ha, turp otunu. Halbuki turp otu acı olmaz halbuki.
Turpot acı mı olur?
Demek ki bazı yörelerin şeyi farklı mı anneciğim, bilemedim.
Burada olmaz. Bak fıstıklarımız çürüdü kaldı işte.
Ha. Elim ağrıdı ya.
Elin var mı?
Şöyle kolumu alayım. Heh. Halbuki hani demek ki yöre yöre fark ediyor mu?
Hı.
Ay bu fıstıcıklar böyle kaldı mı fışkıracak gari?
Kaldı vallahi kaldı.
Abu şuradan şuraya kadar fıstıklar altı.
Kaldı. Kuru hep fıstığıydı işte.
Anam.
Eniştem fıstıklar ne oldu diyorsun. Tarlada kaldı diyor.
Abu keşke öyle sen kendin bari köklüyü sevmişsin.
Kendim de durmadım anam. Bir kere bir de oldu.
Duramadın değil mi? Doğru annem. Zeytinle de durulmadı.
Çapıyla almadık yere anam. Ya ya fış, fışkır gari.
Ha. Tüh. Fışkır gari yakında bunlar.
Neydi?
Ama şeyi de fıstığı da çürümüş dökülmüş bak.
Bunu
Dökülmüş ha, dibine bak, çık, asıldın mı çıkmıyor. İçi vardır da şeyi kopmuş yani şeyinden.
çapıyla alacağım. Ha, tabii çapıyla alacağım.
Çapayla ayıklayacaksın ha.
Bak ne güzel olmuşlar iyi.
Ha.
Taş gibiydi.
Aynen ama yakında fışkıracak dediğin gibi sararmış içi.
Ne yapayım anam ya?
Ne edeceksin annem ya?
Yapamıyorum.
Yapacak bir şey yok. Çamur olmasa ağzıma kaçacaktım.
Yapamıyorum işte. Ama aslında önüm bir gün istedim.
Neyse yapacak bir şey yok. Vallahi köy yerinde bazen oluyor da fırsatın olup da duramadın mıydı?
Hiç duramadım.
Böyle oluyor arkadaşlar.
Her şey dediğim gibi olmuyor.
Bakın köy yerinde şöyle yaparsın. Ellerini yıkarken çayır açır <laughs> silersin ellerini. Ellerim çamur oldu çünkü. Çünkü yağmur ya, ellerim geçti çamura. Annemin nergizlerine baksanıza, dün Zeynep nergiz topluyordu buralarda.
Ha.
Geçmiş hemen zamanı. Şöyle şuralar. Baştan aşağı şöyle aşağıya kadar nergizdir annemin.
Varsa da anam şuraya.
Ha, dün Zeynep nergiz arıyordu. Anneanne nergizler oldu mu diye. Halbuki geçmiş bile nergizleri. Baksanıza kurumuşlar. Annem dere akmış ya.
Ha,
Ha, tabii eski güldür güldür akan bir dere yok ama akmış dere.
geçen çok bir yağmur oldu ya o zaman.
Ha. O yağmur başladı. Yağmur başladı annem. Şu azıcık ileride şu arka tarafa da bakalım. Yine bir pişirim olur ona. Hadi. Islanmayalım yağmurla.
Şu turp otlarını al alıverem annem. Ben alıp geliveren dedim. Hemen yağmur dinince anacığım da arkamdan din şey yapmamış. Bakın geliyormuş.
Yağmur hiç açmadı gözünü.
Ha annem.
Öyle yağdı ya, şimdi açtı azıcık. Yine yağacak herhalde.
Sen bunu al git. Ben bir iki daha bulan gelen. Hadi ıslanma.
Ha, yok yok, alıverin gidelim.
Hadi anne.
Alıverince gidelim beraber. Var mı oralarda?
Şuncağızın arkasında alıver. Var mı başka? Aslında yağmur yağmasa yengemin o tarafta güzel turp otları vardı. Oraya gideceğim.
Telefonu ıslatma.
Neyse. Yengemin o aşağıda güzel turp otları vardı. Oraya gideceğim mi?
Orada bir daha geldiğinde alırım.
Yağmur başladı gari bir dahakine oralara.
Suyunu al bak. Bunlardan al.
Şunlar da kuş otları. Bakın.
Bu da çoğu bir yere buldum diye.
Baksana annem fışkırmış göbeğe fışkış otunu.
Baksana bu da aynı olmuş.
Heh, şunu alıver.
Hı.
Hı, birden başladı. Bak azıcık müsaade verdi dedim. Hemen ot bulayım geleyim dediydim. Hemen başladı. Bunlar da kuş otu.
Bunun göbeğinde oluyor mu?
Bakın. Şunlar da ballı baba.
Hı. Burada mı kaldı şeyimiz?
Herhalde. Heh. Bak şurada da var turp otu anne.
Değil anam o. Şey, kardan tut bu.
Turp değil. Heh.
Böyle. Yana yana. Telefonu ıslatma.
Uh, yağmur başladı. <laughs> Neyse. Bugünlük yetiversin. Bu kadar. Bir dahaki sefere toplarım. Şöyle kuşayım alayım da. <laughs> Vallahi arkadaşlar hani biz köy yerinin bu yeşilliklerine alışık olduğumuz için biz devamlı hani topluyoruz. Ondan sonra böreğini yaparız, gözlemesini yaparız, içli pişisini yaparız, yemeğini yaparız, her şekilde kullanıyoruz her zaman, hani istiyoruz yani. Canımız ister yaparız. Ama babam yemez. Babam çok nadirdir böyle hani soğan koymadığımızda falan. Babam çok nadir yer ama biz yeriz. Biz çok severiz.
Hı.
Dediğim gibi her bölümde de diyorum ama <laughs> babam etçildir, biz otçuluzdur.
Hı, merhaba.
Heh, kat anne. Uh.
Hı.
<laughs> Şu ne turp annem?
Evet.
Şu büyük olan. Bak bak.
O işte yemeklik turpu da.
O yemelik turp mu?
Ha, niye öyle oldu anam baksana.
Ha, baksana o da yayvan gibi olmuş. Normal şey turpu gibi.
Ha, buna bak.
Şu yerdeki. Onun da üstüne alıver bence şeyse.
Bunları alıyorlar zaten ya. Şimdi
Bence endeki şey turp.
ha, olsun. Bunlar var ya, şeye getirdiklerinde pazara
Yenilen turp mu? Göbeğini alıver. Pazarda normal turpun böyle saplarını demet yapıp satıyorlarmış. Annem öyle diyor.
böyle demet demet getirirler turpları.
Ha.
Ha, bak şunun tazeliğine bak.
Bunun da böreği güzel oluyor. Baksanıza.
Ha, tazecik var. Ha.
Hadi annem ıslanma. Hadi hasta olacağım.
Bulduk mu değil mi?
Hadi yürü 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 annem. Yeter. Yeter annem.
Açık bir şey bulurum mu?
Ha?
Çekimde.
Ha, rokadan mı?
Ha, sen koy da ben alayım.
Sen al bunu git, ben alıp geleceğim.
Ben gidemem gari.
Hadi.
Küç alıyorum hadi ikimiz.
Versen bana. Versen. Ver ver ver. Sen git, geliyorum ben.
Elinden al al o şeyini.
Tamam ben alayım, bir avuç alır gelirim ben.
Bir ellerinden al.
Sen git. Sen git ıslanma hadi. Anacığım. Hı, şöyle bir avuç da roka alıveren şuradan. Git annem git, geliyorum ben, hemen geliyorum. Şöyle yapraklarını alıvereceğim şöyle. Fışkırsın tekrar, kıyamıyorum. Annem nasıl olsa çok kızım diyor. Önce yapraklarını alırdı. Sonra şey yaptı da şöyle olsun. Ay bu da köklendi ya. Neyse bunu böyle alayım. Şöyle yapraklarını alıvereceğim. Şunlar fışkırıklar var ya, hiç acı olmuyor. Ben çok seviyorum şuralarını kıyır kıyır yemesini, fışkırık taraflarını. Şöyle köklemeyeyim, yapraklarını alayım. Tekrar fışkırsın. Bizim burası evin aşağıdaki bahçe. Evin yanındaki bakın ev orası ya. Tavuklar bu tarafa gelmiyor. Yasak bölge burası ya. Onlar da suç ziyan işlediklerini biliyorlar. Bazen arkamıza takılıp geliyorlar bizim arkamıza. Biz bir kovalıyoruz, kaçıyor onlar. Normalde bu tarafa gelmezler hiç. Evin o taraflarda gezelerler. Tabii kaçak göçek geliyorlardır. Gelen de vardır tabii. Gelseler bu yeşillikleri durutmazlar, yerler. Tavukların çok sevdiği çünkü. Ekilmiş yeşillikler. Tavukların en sevdiği. Şöyle azıcık arkadaşıma koyayım. Azıcık da okulda biz kendimiz yeriz. Yeşillik de istiyoruz okulda. Şöyle okulda da yeriz. Şu fışkırıkları çok seviyorum ben. Dediğim gibi bakın fışkırıklarını aldım. Heh, kökü kalsın, tekrar fışkırsın.
Heh, şöyle şu kadar topladım, yetiversin. Bayağı var. Baksanıza burayı hep topladım. Heh. Yapraklar kötü olacak yoksa. Heh. Yeter. Şimdi ben bunları şöyle elime alayım. Telefonumu bir kapatayım.
Yeter abi, baksana.
Şöyle. He.
Şuna bak şuna.
Şimdi şurada geride de ebe gümeci gördüm. Ee, şu kenar kısımda. Valla yağmurla kaçtım ama toplayabilirsem onları toplayacağım.
Hı.
Toplayamazsam da
Baksana.
artık bu kadar olsun.
Emine'ye de bu yeterdir o ha.
Ha, yeter. Yeter de türlü olsun diye toplayacağım da neyse.
Bir de tür, türlü bulamadık anam. Yağışa da çıkamadık ki.
Ha, yağışta çıkamadık aynen.
Çıkamadık yağışta.
Neyse onları da bir daha toplarız olmazsa yetiversin.
Evet. Bu da.
Aşağı yukarı bir pişirim olur ona.
Ha. Yemeğini ne diyecek?
Heh.
Yemeğini ne diyecek?
Şu rokayı da karıştırmadım. Şunu bir avucunu kendime alacağım.
Hı. Hı.
Heh. Tamam. Onu da katı ve içine şimdi.
Hı.
Bir avucunu alırım ben onu evde.
Isırgan ot yerim ısırdı vallahi.
Heh.
Emine'nin ellerini ısırsın ısırsın yesin ya.
Aynen. <laughs>
Isırsın.
Ay Allah. Dur öyle diyeyim ben Zeynep.
Ellerini ısırdı ya.
Ellerine sıra sıra yiyeceğim ısırgan otu da kattık diye.
Öyle şey yapalım.
Vallahi öyle deme. Vallahi hala kaşınıyor. Şuram değdiydi.
Orsam şey olduğundan.
Hala kaşınıyor.
Yağış da ısırmaz ama ısırıyor.
Ama gene de ısırdı.
Ama ısırdı gene de.
<laughs> Aa, baksanıza şöyle yağmuru da çekeyim arkadaşlar.
Oradaki ısırgan otu orada da var. Bir şey bulacağın yerde ısırganlar da vardı. Ondan kellesinde vardı.
Ha, şey değil mi?
Burada orada değil olan değil mi?
Vallahi şu gelirken yolda gördüm ama yağmurla kaçtım. Ha, ebe gümeçlerinin yanında mı?
Ebe gümeşi orada var.
Ha, dur madem ver katın geleyim ben alayım geleyim.
Köşe. Köşecikte orada ileride.
Dur annem madem onu ebe gümeçlerinde bul gel diye boşalttı bana şeyi, dur.
Ebe gümeşi var.
Sen gelme ama.
Isırgan var.
Sen gelme.
Tam önde.
Dur geliyorum hemen. Valla ısırgan otu almayacaktım. Şöyle ebe gümeçlerini alayım diye ama eldiven getireyim de alayım dedim. Gene unuttum. Neyse yağmurla falan eve falan gidemeyeceğim. Şöyle aldığım kadar ebe gümeçlerini, ısırgan otlarına şöyle alıveren. Değişik olsun. Türlü olsun. Baksanız ebe gümeçlerinin de güzelliğine. Heh. Şöyle yapraklarını alıvereyim. Şu ısırgan otlarının da güzelliğine bakın ama şimdi neyse şöyle <laughs> ellerimi de kabartacak diye korkuyorum. Geçen sene böyle her tarafım kıpkırmızı oldu ellerim. Eldiven de getirmedim. Şöyle iki üç alıvereyim içine.
Oy. Karışık olsun, türlü olsun. Emine, Emine. Görüyor musun eller? <laughs> Annemin dediği gibi ellerimi ısırdı. Biraz da Emine'nin ellerini ısırsın diyor. Annem koparıyor, katıyor içine. Bizim ellerimiz ısırdı. Azıcık da Emine'nin ellerini ısırsın bakayım pişirirken. Isırgan otunu toplaması zor ama yemesi güzel oluyor. Eldiven giysem olacaktı da neyse, yağmurla hiç uğraşasım gelmedi. Bir daha yagar. Oh. Köklendi. <laughs> Vallahi yağmur çamur demedim. Emine'nin otunu topladım. Emine'ye de diyeceğim. Kız diyeceğim. Yağmur çamur demedim, bak senin otunu topladım diyeceğim. <laughs> Dur. Şunları da alıvereyim. Neyse kalan artık bir daha ya. Vallahi yedi ellerimi. Daladı daladı. Daladı ellerimi. Heh, yetiversin. Oh. Şöyle ebe gümeç daha bu yeni çıkıyor. Heh, yetiversin ya. Dayanamıyorum da alasım da geliyor, ellerimi de ısırdı. Neyse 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 yeter. Yetiversin ya. Yetiversin. <laughs> Şu kenarda da vardı aslında ısırgan otu da şu tarafta, şu kenarda. Neyse kalıversin artık onlar yağmurla. Vallahi ellerimi daladı. İnşallah kabarmaz.